Arkadaşlar merhabalar. Metin Yayınları'nın hazırladığı 12. sınıf matematik 1. dönem 2. yazılı çalışma sorularına başlayalım. Soru 1. Yukarıda kenar uzunlukları logaritma 2 birim ve logaritma 4 birim olan kare biçimdeki ahşap parçalar verilmiştir. 2 sarı 1 kahverengi ahşap parça aralarında boşluk kalmayacak şekilde yan yana birleştiriliyor. Oluşan şeklin çevresini istiyor bizlerden. Bak şimdi. Şuradaki kenar ne kadar? Logaritma 2 kadar. Yine burası ne kadar? Logaritma 2 kadar. Çevre hesaplıyorum ya. 1, 2, 3 buradan. 1, 2, 3 de buradan. 6 tane logaritma 2 gelecek. Artı. Şurası ve şurasının toplamı 2 tane logaritma 4 geldi. Artı şurasıyla şurası kaldı. Bu uzunluk neye eşittir? Logaritma 4 eksi logaritma 2 kadardır. Bu da çıkarma işlemi olduğu için bölmedir. 4 bölü 2'den ne geliyor? Bak log 2. Logaritma 2 buradan, logaritma 2 buradan. 2 logaritma 2 daha geldi. Hadi düzenleyelim. 6 tane buradan, 2 de buradan, 8 tane logaritma 2 gelir. Artı. Ben logaritma 4 gördüğüm yere şunu yazabilirim. 2 üzeri 2 diye. 2'yi başa getirirsem 8 tane logaritma 2 artı 4 tane logaritma 2 geldi. Yani cevap 12 tane logaritma 2'ymiş. Soru 2. İçinde logaritma 2 tabanı 9 litre su bulunan aşağıdaki damacananın 1 bölü 3'ü doludur. Şimdi bak, buradan içindeki su miktarı aslında bütün damacanın 3'te 1'i miymiş? Demek ki sen logaritma 2 tabanı 9'u 3 ile çarparsan bütün damacananın alacağı miktarı bulursun. Ne gelir buradan? 3 çarpı 3'ün karesi diye yazarsam 9'u 2 tane logaritma 2 tabanında 3 gelir. Yani 6 tane logaritma 2 tabanında 3'müş. Damacananın alacağı miktar. Damacananın geri kalan kısmı yukarıdaki logaritma 2 tabanında A litrelik 4 şişeyle dolduruluyormuş. Bak şimdi. Damacanın tamamı logaritma 2 tabanında 3'tü. Eksi şu kısmı çıkarırsam geriye kalan kısmı bulurum. O da nedir? 9 gördüğüme 3 üzeri 2 yazıyordum ya. 2 tane logaritma 2 tabanında 3 geldi. Yani aslında 4 çarpı logaritma 2 tabanında 3 geri kalan kısmı. Ben bu geri kalan kısmı neyle dolduracakmışım? Bu kadarlık şişelerden 4 tane. Bu da 4 çarpı logaritma 2 tabanında a mı demek? 4'ler giderse ikisinin tabanı da aynı olduğu için demek ki a ne geliyormuş? Bak 3. Soru 3. Bir ip eşit uzunlukta iki parçaya ayrıldığında her bir parçanın uzunluğu logaritma 2 tabanında x'miş. İpin uzunluğunu bulmak istersem iki parçaya ayırıyor. Hani bir tane parçası bu geliyormuş ya. Demek ki sen bunu 2 ile çarparsan aslında ipin uzunluğunu bulursun. Eşit uzunlukta 4 parçaya ayırdığında her bir parçanın uzunluğu logaritma 2 tabanında x kare bölü 8 geliyormuş. Aynı ipi sen 4 parçaya ayırdığında bir parçanın uzunluğu 2 tabanında x kare bölü 8 mi geliyormuş? O zaman sen bunu 4 ile çarparsan 2 tabanında x kare bölü 8'i yine ipin uzunluğunu bulursun.
Eşitle o zaman birbirine. 2 çarpı logaritma 2 tabanında x eşittir. 4 çarpı logaritma 2 tabanında, hatta ben bunu bölme işlemi olarak yazayım. X kare eksi logaritma 2 tabanında 8 diyeyim. Sonrasında burada ne gelecektir? 4 çarpı 2'yi başa getirdim. Logaritma 2 tabanında x eksi 8 2'nin küpü olduğu için 3'ü başa getirirsem sadece bu kalır. Eşittir. 2 tane logaritma 2 tabanında x'miş. Geri kalan işlemi şu yukarı çizelim. Dağıtırsam bunun içerine gelir. 8 tane logaritma 2 tabanında x eksi 12 eşittir. 2 tane logaritma 2 tabanında x gelir. Bunu buraya atarsam 8'den 2 çıkardım. 6 tane logaritma 2 tabanında x. Eksi 12'yi karşıya gönderdim. Artı 12. Demek ki logaritma 2 tabanında x ne geliyormuş? Her tarafı 6'ya bölersen 2. Senden ne istemiş? İpin uzunluğunu istemiş. İpin uzunluğu neye eşitti? 2 tane logaritma 2 tabanında x değil miydi? Sen logaritma 2 tabanında x'e 2 buldun. Demek 2 çarpı 2'den cevap 4 gelecekmiş. Soru 4. Logaritma 8, logaritma 16, logaritma 20 sayıları aşağıdaki kutulara her kutuya farklı bir sayı gelecek biçimde yerleştirildiğinde oluşan işlemin sonucu ne geliyormuş arkadaşlar? Tam sayı. Sen bu 3 tane işlemi nasıl yerleştirebilirsin? Ona bak şimdi. Birincisi şöyle yapsak. Atıyorum logaritma 20'yi buraya yazsam. Logaritma 8'i buraya yazsam. Logaritma 16'yı buraya yazsam. Neden? Aradaki işaret artı olduğu için çarparsam bu log 160 gelir. 20 çarpı 8'den eksi logaritma 16 geldi. Çıkarma işlemi olduğu için bu bölmedir. 160 bölü 16 gelir. O da logaritma 10 geldi. Tabanı da 10 vardır bunun. 10 tabanında 10'dan bak cevap 1 gelir. Soru 5. Bu bir aritmatik diziymiş. Öncelikle ben buradan her şeyi bulabilirim. Dizinin 7. terimi eşittir. 3. terimi artı 4R diyebilirim. 22 eşittir. 10 artı 4R'den 12 buradan 4R geliyorsa R ne geliyor bak buradan 3. Ortak farkı buldum 3. Hatta direkt 3 geldi. A1'i nereden bulurum? A3 eşittir A1 artı 2R değil mi? 10 eşittir A1 artı 6'dan A1'de ne geliyor bak buradan 4. Dizinin genel terimini istiyor. Ortak farkı 3 ise o zaman AN eşittir 3N ile başlayacak. Devamını yazacağım şimdi. N yerine 1 yazarsan cevap ne geliyormuş? 4. 1 yazınca cevabın 4 gelmesi için ne eklemeliyim bak? 1 eklemeliyim. İstersen 3 yazınca bak 10 geliyor ya da 7 yazınca bak 21 geliyor. Sağlatmış olduk. AN bir geometrik diziymiş. O zaman hepsini A1 ve R cinsinden yazalım. A1 çarpı R üzeri 4, A1 çarpı R üzeri 6 neye eşitmiş? 81'e.
A1'in karesi çarpı R üzeri 10 eşittir 81 geldi. Hepsinin karekökünü alırsam A1 çarpı R üzeri 5 neye eşit çıktı bak? 9'a. Bu gördüğün ifade de zaten A6 demekti. Demek ki cevap 9'muş. 7. Bütün terimleri pozitif ve ortak çarpanı R olan AN geometrik dizisi için eşitlikleri veriliyor. A3 kaçtır diye soruyor. Hepsini A1 ve R cinsinden yazsana şurada. A1 çarpı R üzeri 4 eşittir A1 çarpı R kare artı 6 tane A1. Her tarafı A1'e bölersen R üzeri 4 eşittir R kare artı 6 geldi. Gönder sol tarafa. R üzeri 4 eksi R kare eksi 6 eşittir 0. Şimdi ben bu ifadeyi çarpanlarına ayırırsam R kareye R kareye eksi 3'e artı 2 şeklinde yazarken R kare eksi 3 çarpı R kare artı 2 eşittir 0. Bunu 0 yapan değer R karenin 3 gelmesi demek. Bunu 0 yapan değer R karenin eksi 2 olması demek ki buradan çözüm gelmez. Negatif gelemez bir sayının karesi. Demek ki R buradan ya kök 3 gelecek ya da eksi kök 3 gelecek. Ama bütün terimleri pozitif dediği için bunu almalıyım. Eksi kök 3'ü almayacağım. Şimdi yerine yazarsam A1'i bulayım hemen. A1 ne gelir o zaman buradan? 1 artı 3'ten 4 geldi. Şimdi A1 belli, R belli, A3 istiyor bana. A3 ne? A1 çarpı R üzeri 2. A1 buradan 4 bulduk. R karede 3 geldi. 4 kere 3'ten cevap 12'dir. Soru 8. Burada A2 gördüğüm yere ben A1 artı 1R desem. Burası da 2A1 artı 3. Hatta gönder bu tarafa. Eksi olacaktır. Eksi A1 artı R ne geliyor bak? 3. Şu denklemi çözelim. A1 artı 3R, A1 artı 7R 42'ymiş. 2A1 artı 10R 42 ise 2'ye böldüm. A1 artı 5R de 21 geldi. Şuraya bir yazayım. A1 artı 5R de 21 geldi. Topla taraf tarafa A1'ler giderse 6R 24'ten R ne geliyor bak? 4. R gördüğün yere 4 yaz mesela şurada. A1 artı 20 eşittir 21'den. A1 de buradan 1 gelir. A1 belli, R belli. A5 istiyormuş. A5 dediğinde A1 artı 4R değil mi? 1 artı 16'dan cevap 17 gelir. Soru 9. Bu işlemlerin eşitini istiyor bizlerden. Hadi sırayla bulalım. Yukarı baktım. Sin, kos, sin, kos. Kimin açılımı bu arkadaşlar? Sinüsün açılımı. Aradaki işaret artıysa artı koyarım. 30 artı 15'ten sin 45 gelir. Aşağıya baktım. Kos, kos, sin, sin. Kimin açılımı bu? Kosinüsün açılımı. Aradaki işaret artıysa eksi alacaksın. 75 eksi 30'dan 45 gelir. O zaman bu direkt tanjant 45'tir. Tanjant 45'te 1 gelir.
Sin kos sin kos yine kimin açılımı? Bak sinüs açılımı. 54'ten 24'ü çıkaracağım. Çıkarma işlemi olduğu için 30 geldi. Aşağısı kos kos sin sin kimin açılımı? Kosinüs açılımı. Eksi ise artı alacağım. 20 artı 25'ten 45 gelir. Sinüs 31 bölü 2. Kosinüs 45 kök 2 bölü 2. Burada ben birinci kesri aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsam cevap 1 bölü kök 2 yani kök 2 bölü 2 gelir. Soru 10. Ne demiş bak bakalım burada bize. Bizden sinüs x istiyor. Bence şunu aşağı indirsen. Şuradaki açıya A, buradaki açıya B dedin. Burası 2 birim, burası 8 birim, burası zaten 4 birim. Yani senin x dediğin şey A artı B oldu. Senden sinüs A artı B istiyor. Sinüs A artı B'nin açılımı neydi? Sin A çarpı kosinüs B artı kosinüs A çarpı sinüs B demektir. Şimdi ben her şeyi bulurum. Hipotenüsleri bulmam lazım. 4'ün karesi artı 2'nin karesi 20. Kök 20'den burası 2 kök 5 gelir. Burası da karelerini toplarsan 4 kök 5 gelir. Sinüs A ne geldi? Karşı bölü hipotenüs 8 bölü 4 kök 5. Kosinüs B komşu bölü hipotenüs 4 bölü 2 kök 5 geldi. Artı kosinüs A 4 bölü 4 kök 5. Sinüs A karşı bölü hipotenüs 2 bölü 2 kök 5 gelir. Topla şimdi. 8 kere 4 32. 4 kere 2 8. 40 yaptı yukarısı. Aşağısı 4 ile 2'yi çarptım 8. Kök 5 ile kök 5 çarparsam 5. Demek ki cevap ne geliyormuş arkadaşlar? 40 bölü 40'tan 1. Soru 11. Aşağıdaki ifadelerin en sade halini bulun demiş bizlere. Mecburen dediğimiz gibi sinüs 40 ya, buna yarım açı yaparsam 2 tane sinüs 20 çarpı kosinüs 20 desem aşağısı zaten kosinüs 20 idi. Gitti. Cevap ne geldi bak? 2 tane sinüs 20. B'ye bakalım. Sinüsü 70 gördüğüm yere 2 tane sinüs 35 çarpı kosinüs 35 desek aşağısı zaten sin 35 çarpı kos 35 aynısı geldi. Cevap 2'dir. Şimdi burada dikkat et. Sen kosinüs 50 gördüğün yere sinüs 40 yazabilirsin. Sin 40'a da yarım açı yap. 2 tane sin 20 çarpı kosinüs 20. Aşağısı da sinüs 20 geldi. Sin 20'ler gitti. Cevap 2 tane kosinüs 20 gelir. D'ye bakarsam bak buradaki sinüs 5 çarpı kosinüs 5'e dokunma. Sinüs 10 gördüğüm yere 2 tane sinüs 5 çarpı kosinüs 5 dersem gider gider. Cevap 1 bölü 2'ymiş.
Burada sinüs 84 gördüğüm yere yarım açı yapsam 2 tane sinüs 42 çarpı kosinüs 42. Aşağısı da kosinüs 21 çarpı kosinüs 42. Kosinüs 42'ler gitti. Şimdi şuraya bir daha yarım açı yap. 2 dursun. 2 tane sin 21 çarpı kosinüs 21. Aşağısı da kosinüs 21. Kos 21'ler gitti. Cevap 4 tane sinüs 21 gelir. Soru 12. Şimdi baktığın zaman burada kosinüsün belli ki yarım açısını kullanacaksın ama acaba hangisini kullanacaksın? 3 tane açılımı vardı. Aşağıda kos 10 artı sin 10 olduğu için ben bunu şu açılımını kullanayım. Kos kare 10 eksi sin kare 10 açılımını kullanayım. Aşağısı zaten kosinüs 10 artı sinüs 10 değil miydi? Yap şurada iki kare farkını. Ne gelecektir? Kos 10 eksi sinüs 10 çarpı kosinüs 10 artı sinüs 10. Aşağısı ne gelecekmiş bak. Kosinüs 10 artı sinüs 10. Şunlar gitti. Cevap sadece bu kalır bak. Geldim B'ye. Bu gördüğünüz kimin açılımı aslında? Kosinüsün yarım açısıdır. Kosinüs 36 demektir. O zaman kos 36 bölü kos 36'dan cevap 1 gelir. C'de ise kosinüsün yanında 1 varsa ben oradaki birden nasıl kurtulurum diye bakarım her zaman. Bunu 2 tane kos kare 10 eksi 1 olarak açayım. Burada da eksiyi dağıtacaksın ya. 1 eksi 2 tane sin kare 10 olarak açalım. Eksi 1 artı 1 gitsin. 2 tane kos kare 10. Eksiyi dağıtırsam içeri aşağıda da 2 tane sin kare 10 kalır. Birler birbirini götürür. İkiler de gitti. Kosinüs bölü sinüs kotanjantsa cevap kotanjant kare 10 gelir. Geldik sinüs artı kosinüsü vermiş. Benden sinüs 2a'yı istiyor. Sinüs 2a dediğin şey neydi? 2 tane sinüs a çarpı kosinüs a'ydı. Al her tarafın karesini. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi. 1 bölü 4 geldi. Zaten sin kare artı kos kare 1'di. Şurası istediğim şey yani sinüs 2a geldi. Artı 1 eşittir 1 bölü 4'ten. Buradan sinüs 2a eşittir 1 bölü 4'ten 1 çıkarırsam eksi 3 bölü 4 gelir. Geldik x açısının alabileceği değerler hangileridir diyor. Bulalım şimdi. Sinüsün 1 bölü 2 olduğu açı değeri ne arkadaşlar? 30. Diyeceğim ki 30 artı 2k pi. Bir de ne yapıyorduk sinüste? 3x eksi 20 eşittir. 180'den çıkarırsam 150 artı 2k pi diyordum. Şimdi 2x'i yalnız bırakalım. Eksi 20'yi karşıya gönderdim. Ne gelecektir? 50 artı 2k pi. Her tarafı 2'ye böldüm. 25 artı k pi geldi. Burada 3x eşittir 170 artı <clears throat> 2K pi gelir. X ne geliyor bak buradan? Şurası arkadaşlar 2x. Her tarafı 2'ye bölersen 85 artı k pi geldi. Bana diyor ki 0 270 arasındaki köklerini istiyor. Şimdi k'ya 0 verdim. X 25 gelir. K'ya 1 verdim. 180 artı 25'ten 205 gelir. K'ya 2 verirsen zaten bu aralığı geçer. Buradan 2 kök geldi. Burada arkadaşlar K'ya 0 verdim. 85 geldi. K'ya 1 verdim. 180 artı 85 265 geldi. Yani 1, 2, 3 toplam 4 tane köküm gelmiş oldu. Soru 15. Denklemini sağlayan x değerleri x değeri kaç derecedir diye soruyor. Bak 2 tane cos kare x eksi 5 tane kosinüs x artı 2 eşittir 0 denklemini çarpanlarına ayırsam. 2 kosinüs x'e kosinüs x diyeyim. Eksi 2'ye eksi 1 diyeyim. Bak eksi 4 eksi 1 daha eksi 5'i verdi. Yazarken yan yana yazayım. 2 kosinüs x eksi 1. Bir de kosinüs x eksi 2 eşittir 0. Bunu 0 yapan değer kosinüs x'in 1 bölü 2 olması demek. Bunu 0 yapan değer kosinüsün 2 olması demek. Kosinüs 2 olamaz. Kosinüs eksi 1'den ve artı 1'den büyük ya da küçük gelemez. Çözüm yok. Kosinüs x'in 1 bölü 2 olduğu değer birinci bölgede direkt 60 derecedir. Soru 16. Elindeki silahla kırmızı renkli balona nişan alan bir atıcı şekilde gösterilmiştir. Atıcının elindeki silah kaydığı için kurşun alfa derecelik sapma yaparak yeşil renkli balona isabet ederek balonu patlatıyormuş. Tanjant alfa istiyor benden. Şöyle yapalım biz bunu. Şimdi ben bunu şu şekilde çizersem. 3 bölü 2 ya. Şuraya 3 bölü 2 kaldı. Şu mesafeye 1 kaldı. Tamam mı? Burası zaten 4 metre. Şimdi bunu niye yaptım? Şundan dolayı yaptım. Sen şuradaki açıya teta dersen iki iç açının toplamı şurası ne gelecektir? Alfa artı teta. Hemen sen tanjant alfa artı teta'yı bulursun. Karşı bölü komşudan 4 geliyor bak. Tanjant alfa artı teta'yı açarsan bu ne? Tan alfa artı tan teta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant teta geldi. Şimdi burası 4 eşittir. Tanjant alfa ne? Bilmiyorum. Zaten benden onu istiyor. Tan alfa dedim. Tanjant teta ne? Karşı bölü komşu. Karşısı 4 birim. Komşusu 3 birim. 4 bölü 3 gelir. 1 eksi tanjant alfa çarpı 4 bölü 3 geldi. Hadi gelin bu denklemi çözelim. 4 eşittir. Tanjant alfaya t diyeyim. Denklemi çözmek daha kolay olsun. 3t artı 4 bölü 3 geldi. Buradan da 3 eksi 4t bölü 3 gelir. Birinci kesri aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsan ne gelecektir? 3 tanjant artı 4 bölü 3 eksi 4 tanjant eşittir 4. Yap içler dışlar çarpımını.
Şurada yapalım. 3 tanjant artı 4 eşittir 12 eksi 16 tanjant yapar. Attım bunu buraya. 19 tanjant 8 ise tanjant buradan 8 bölü 19 gelir. Soru 17. Sağlayan x değerlerin toplamını istemiş bizlerden. Yap içler dışlar çarpımını ne gelecektir? Kos kare, hatta şöyle yazalım. Kosinüs x'in karesi eksi sinüsün karesi eşittir sinüs 2x geldi. Bu ne? Kimin açılımı bu? Kosinüs 2x'in açılımı sinüs 2x'miş. Kosinüs 2x sinüs 2x eşitse sen buradan tanjant 2x'in 1 olduğunu söylersin. Tanjantın 1 olduğu açı değerler ne? 2x eşittir 45 artı, hatta şöyle diyelim. 45 artı k pi. Tanjant ve kotanjant da böyle tek çözüm yaparak buluyorsun. Her tarafı 2'ye böldüm. Burası 45 bölü 2 artı k pi bölü 2 gelir. Değil mi? X değerlerin toplamını istiyor. Şimdi şöyle geçelim. K'ya 0 verdim. Ne geliyor? 45 bölü 2. K'ya 1 versen 45 bölü 2 artı pi bölü 2. K'ya 2 versen ne geliyor bak? 40, şurasını düzgün yazalım. 45 bölü 2 artı pi gelir. Burası bu aralığı geçer. Demek ki alabileceği değerler bunlarmış. Zaten 45 bölü 2 ile 45 bölü 2'yi toplarsan 45 artı 90'dan cevap 135 gelir. Soru 18. İfadesinin sadeleştirilmiş biçimini istiyor. Şimdi kotanjant gördüğüm yere kosinüs x bölü sinüs x yazdım. Eksi sinüs 2x 2 tane sinüs x çarpı kosinüs x dedim. Aşağısı da kosinüs küp x geldi. Şimdi ikisinde ortak olan 2 tane kosinüs x parantezine aldım. 1 bölü sinüs x eksi sinüs x gelecek. Aşağısı da kosinüs küp x geldi. Şimdi 2 tane c, ben kosinüse c dedim. Payda eşitlerse ne gelir? 1 eksi s kare bölü sinüs, aşağısı kosinüs küp. Şimdi 1 eksi sin kare neye eşittir? Kos kare eşittir. Buradan 2 tane kosinüs küp bölü sinüs geldi. Şunu ters çevirip çarparsam 1 bölü kos küp geldi. Kos küpler giderse 2 bölü sinüs, yani 2 tane kosekant x'tir cevap. Soru 19. Bu noktanın y eksenine göre simetriği B. Şimdi arkadaşlar sen bir noktanın atıyorum alalım istersen kendin daha net gör. Formül vermeyelim. Eksi 2'ye 2 noktası burası ise sen bunu y eksenine göre simetrini alırsan sağ tarafa geçecek. Yani 2'ye 2 noktası oldu. Kısacası B dediğin nokta 2'ye 2'dir. Peki y eşittir x doğrusuna göre simetri diyorsa şimdi şöyle düşün. Y eşittir x doğrusu bu. Bu noktanın buna göre simetrini alırsan ne gelecektir? Bak eksi 2'ye 2. Yani x'i 2, y'si eksi 2 oldu. Hem Yer değiştirip yer değiştirmiş olduk. Y eşittir x'e göre simetrini aldığın zaman. Burası da C noktasıymış. 2'ye eksi 2 noktası. Benden ikisi arasındaki uzaklığı istiyor. İki nokta arasındaki uzaklık formülü ne? X'ler farkının karesi, y'ler farkının karesinden cevap 4 gelir. Soru 20. Dik koordinat düzleminde denklemi bu olan doğrunun x eksene göre simetrinin denklemini istiyor. Bence bunu çizelim bir. Şurası x ekseni, burası y ekseni. Şimdi y eşittir x artı 4 doğrusu demek. X'e 0 verdim, y'si 4 gelir. Bunu 0 eşledim. X'i eksi 4 geldi. Baktım. Normalde grafik bu. Ne diyor bana? X eksene göre simetrini aldı. Bu doğrunun x eksene göre simetriğine gelmiş oldu. Şu. Yani y ekseni 4'ten değil, eksi 4'ten geçiyor. O zaman hadi bunun denklemini yazalım. Doğru ax artı b, ax artı b şeklinde x'e 0 verdiğin zaman cevap ne geliyormuş? Bak eksi 4. Demek ki ax eksi 4 geldi. X'e eksi 4 verdiğin zaman cevabın 0 gelmesi lazım. Eksi 4a eksi 4 eşittir 0'dan. A ne geliyor? Bak eksi 1. Demek ki doğrunun denklemi arkadaşlar ne geliyor? Eksi x eksi 4'tür cevap. Zaten şunu unutma. Bir doğrunun x eksenine göre simetrini almak demek onun komplece önüne eksi getirmek demektir. Eğer sadece y'ye göre simetrini al deseydi o da bu olurdu. Tamam. O yüzden biz bunu bulduk aslında. Fonksiyonun önüne eksi getirmiş olduk.